Merhaba arkadaşlar, ben VideoYun'dan Onurgule. Ee, şimdi sizlere server'a plugin yüklemeyi öğreteceğim. Ee, ilk önce pluginimizi indiriyoruz. Herhangi bir plugin olacak. Ben AuthMe seçtim. AuthMe. İlk önce server dosyasına giriyoruz. Ee, ben, ben öğretmiştim size e, server kurmayı. Plugins olacak. Bukkit olması gerek. Plugins. Evet. Sonra ee, burada e, jar dosyası olacak. Belki klasör olur onun adında. Onu da alıyoruz. Hmm, plugin yükleme işlemi bu kadar. Şimdi server açalım. Plugin yükleme işlemi bu kadar. Oyuna girelim. Serverımız açık. Burada AuthMe enabled açık diyor. Şimdi beş nokta iki yüz elli beş nokta iki yüz on dört nokta altmış iki serverımıza girdik ve gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi e, AuthMe çalışıyor. Videoyun Onurgule. İyi oyunlar.